Herkese merhabalar. Bugün de katil kim çekiyoruz?
Evet.
Bağırmasana. <laughs> Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi haritalar seçiliyor. Ben şunu orta orta değil orta orta.
Orta orta orta.
Ha orada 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 orada. Orada burada burada.
Ya da bank bank iki bank iki. Gel. Tamam.
Orta orta. Sen orta değildi. Neden zıpladın?
Ben şuna basacaktım buna. Direkt böyle atlarken bak şöyle yapacaktım böyle.
Wow.
Hadi bu çıktı. Bu nasıl?
Nasıl? Yine arkadaşlar havalandırma, havalandırma. Havalandırma değilmiş. Gelin yoldan.
Be.
Havanı sorarım. Gelin yoldan.
Bu ne?
Katil sesi. Katil yanımda. Katil peşimde.
Katil peşinde mi?
Savaşa. Hı.
Gerçekten
Öldün mü?
Katil.
Zıplayamıyorum.
Ben burada duracağım. Sen başka yerden çık. Kazandık.
Yes! Victory! İnsanlar!
Sus.
İnsan...
Sus.
Anne terliği yedim.
Sus.
Anne terliği yiyeceksin.
Aa, burada kod var. Ne kirli? Burayı böyle.
Anneciğim.
Kod yok mu?
Arkadaşlar çok komik ya.
Yok bir şey.
Ha, Yiğit en sonu seç. Yok ortayı seç. Orta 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 orta.
Defne. Defne sesi kapa. Ha, sesi kapalıymış zaten.
Orta seç orta.
Defne ben seçmiyorum ki.
Orta seç.
Tamam geliyorum bekle.
Bitti bu haritalar bile. Huu, bitti haritalar bile.
Herkes ortaya mı seçmiyor?
Çabuk seç seç. Son anda seçtin ha. Orta seçildi, seçilmedi.
Ne oldu?
In no, no that.
Innocent.
Nasıl?
Neredesin?
Söyle bak.
Ben sa- saklanma yerine giriyorum.
Ben yapıyorum.
Saklanacağım ben. Aa.
Hemen kazandık. Sıfır saniye oldu, hemen kazandık.
Niye biliyorum ben.
Niye?
Çünkü katil oyundan çıktı.
Doğru.
Bakalım. Bakalım. Yo direkt vurmuş. Şerif direkt gözüne geleni vurmuş bak.
Sen kaç kere kazandın?
Ha?
<gasps> kırk altı mı? Ben yirmi bir.
kırk altı mı? Wow.
Ben yirmi bir. Wow. <laughs> Aa, buz pateni. Dırırırım. İyi, gerçekten kayıyoruz.
Nerede?
Buz pateninde.
Ben buna bunu veririm ki.
Ne?
Çok güzel.
Yes. Eğer bana o kılıcı verirsen sana demir kılıcımı veririm.
Ben bunu verdim. Şimdi atmayı biliyorum. Aha.
Silahımı da veririm.
Aldım.
Ne?
Bakalım.
Neyse.
Evet bu. Ve bu.
Inconesi.
Christmas. Halloween yani. Halloween'dan bir tane. Defne. Çok güzel bir kılıç. Bak. iki bin yirmi birde alınmış.
Jesus.
iki bin yirmi iki şimdi. Bu arada herkesin yeni yılı kutlu olsun.
Evet. Birazcık farkında olmadık, bağırdık mı? Arkadaşlar burada bunu <laughs> Arkadaşlar burada bunu size söylüyoruz.
Defne bir baksana bana bak. Bak arkamdaki kılıca bak, bir de şeyime bak.
Hayır.
Bak bak bak. Arkamdaki kılıcı görüyor musun? Defne ben şu şunu sanıyorum seni. Senin aynısını yapmış. Bak bak bak. Bak arkamdaki sil... Sen misin bu? Ha tamam.
Benim.
Bak arkamdaki kılıcı görüyor musun?
Evet.
Bak bir de silahıma bak.
Bana ver silahı.
Hayır.
Ha!
Senin silahın var zaten.
Hayır. Sana silahımı ve kılıcımı veririm.
Hayır.
Çok farklı. O parayı ben toplayacağım. Çekil.
Ha toplayamadı.
Ben topladım yedi tane.
Yedi tane mi?
Evet.
Altı.
<laughs>
Ay, çektim seni, aldım seni, götüreceğim seni.
Anne ben iyi bu. Ya ben nasıl yirmi birim ama? Gerçekten mi?
Defne yüz coin'im oldu. Yüz coin bak bu var ya.
Evet.
Bak şu Snow coin'den verirsen böyle bunlardan veriyor yüz tane varsa.
Yüz koyun.
Bak. Senin yüz coin'in yokmuş onlardan. Ben verdim.
Veremedin.
O Defne vallahi kayıyoruz.
Ben sana söylemiştim onu.
Uy.
Hayır ben diyecek biliyorum arkadaşlar.
Hayır ben söyledim.
Hayır ben söyledim. <laughs> Ben.
Ellerini çekerim bak.
<laughs> ben, ben söyledim.
Innocent mı? Innocent mı oldun?
Yo. Ay pardon nasıl kaldım?
Defne ben çok iyi bir yer biliyorum bak. Ben arabanın arkasına saklıyorum.
Orası çok çok güvenli değil. Hatta hiç değil.
Olsun. Defne gel gel. Gel.
Kimse beni sev.
Defne gel gel. Gel.
Yiğit.
Gel buraya saklanalım gel.
Yiğit.
İçeri gir. Gel.
Tamam.
Gir gir gir.
Yiğit.
Girdin mi?
Yiğit. Kimse beni sevmiyor da.
Kapattım. Kimse beni sevmiyor.
Ben seni seviyorum. Kimse yok de.
Git buradan.
Hayır, kimse beni sevmiyor da. Sonra kimse yok de, tamam mı?
Aa, herkes bizi bulsun burada katil.
Ama ben... Ya hayır.
Kapıyı kapa.
Katil!
Kapıyı kapa.
Değil mi? Vallahi katil burada. Öldüm. Gördün mü katil?
Kapıyı kapadım valla.
Gerçekten mi?
Yiğit, kimse beni sevmiyor de. Kimse beni sevmiyor de.
Evet.
Ya sonra kimse yoktu, tamam mı?
Defne vallahi bulamadı. Gözümün önünden geçti. Arkadaşlar bugün dört, beş, altı tane video geliyor.
Dört.
Yok. Benim, benim altı. on altı.
Tamam tamam. Memi! Ay, kankam gitti.
Sen, sen beş tane. Sen beş tane, bana altı. Bir tane video fikrim var ama söylemeyeceğim.
Söyle.
Söyleyeceğim.
Kas yapma oyunu.
Hayır.
Ama evet, benim haricim için bir, bir kas yapma oyunu çekelim, tamam mı?
Kazandık. Hayır.
Çağıracağız.
Hayır.
Çağıracağız.
Çekmeyeceğiz değil mi arkadaşlar?
Evet. Çekmeyeceğiz artık.
Zaten öyle bir planımız yoktu.
Evet. Ben kafadan attım tamamen arkadaşlar. Aklıma gelmişti arkadaşlar, hani çok eskiden atmıştık ya. Onu söyledim, Yiğit kabul etmedi, o yüzden o, yapmayacağız. Değil mi Yiğit?
Hı hı. Daha yapmıyoruz.
Evet.
Yani bitti.
Arkadaşlar bir dakika, videoyu durdurup.
Şaka yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, yarın çekeceğiz.
Gelecek.
Evet, yarın çekeceğiz.
Yarın olmazsa başka bir gün.
Tamam. <laughs> Pazar çekeriz.
Arkadaşlar böyle başka günler gelebilir, böyle uzun günler. Ne oldu?
İnco.
Bu nasıl?
Evet evet.
Daha okumayı bilmiyor İngilizce kelime.
<laughs> Ya. <laughs> Ben de biliyorum. What is your name? My name.
My name is Defne. Benim adım Defne. Defne gel gel bak.
Benim adım Defne.
Şurası. Bak bak bak. Buradan çıkabiliyorsun. Çık.
Oh. Evet. Ah.
Geldi benim üstümden. Aa, geldim. Gel.
Kimse burayı bulamaz.
Burada ne? Gel gel bak. Burada ne? Çok güzel bir yere çıkacağız. Gel buradan git. Oo!
Ka çok güzel bir yer değil de şeytan katile çıktık. <laughs> Çok güzelmiş. Bravo, çok güzelmiş ya. Çok güzelmiş ya. Sana putlatıyorum. <laughs>
Kafanı kırarım seni. Gel buraya. Kafanı kıracağım senin. Gel buraya. Sus. Nerede bu? Al burada. Sus ya. Sus.
<laughs> Yiğit vallahi billahi delirdim. Bu kız da deli ha. Her gün, her gün vuruyor her şeyi. Deli kedi. Deli kedi. Deli kedi. Tok. Tok yardım et. <laughs>
Yakalayacağım seni.
Yiğit.
Kaçışın yok.
E sen doksun. Sen köpeksin.
Buldum seni.
Ben sen köpeksin, ben kediyim, tamam mı?
Yakaladım seni.
İmdat, imdat. Kaç mi? Kaç. Kaç ben. Köpek peşinde.
Ben onun yerini bulurum. Çünkü ben kocaman köpeğim. Nereye gittiğini görüyorum.
Harita seçtim. Şimdi gidebilirim. Üst kata.
Nereye gittiğini görüyorum. Hiç söylemene gerek yok.
Nerede bu? Nerede biliyorum? Nerede şu?
Aa!
Efendim.
Arkadaşlar, burada videoyu durduruyorum. Zaten video bitmiş.
Ben de bitmemiş.
Oyundan attı. Videoyu da çekmiyorum. Şimdi gel lütfen toks oyunu.
Arkadaşlar eğer katil miyim bakacağım. Katil değilsem çıkıyorum oyundan. Değilmişim. Arkadaşlar ben çıkıyorum, bay bay.